Demek gidiyorsun öyle mi? Demedim mi sana ben artık tek kalp taşımıyorsun içinde diye? Biri durursa diğeri de durur diye. Nereye gidiyorsun? Seni çağıran o his her neyse hiç duymamış olmanı dilerdim. Biliyor musun, bazen kendime soruyorum. Bu kadar kısa bir zamana nasıl bu kadar çok şey sığdı? Seninle geçen ayları düşününce cevabı buluyorum. Çünkü sen hayatı doldurmayı bildin. Basit bir akşam yemeğini bile şölen gibi kıldın. Sıradan bir günü varlığınla özelleştirdin. En çok şakalarını özleyeceğim sanırım canımın içi. Bazen en saçma anlarda öyle bir laf ederdin ki kızsam mı gülsem mi bilemezdim. Gülüşlerimin en sahicisi seninleydi bilesin. Bir gün gelecek ki aynı şakayı kendi kendime hatırlayacağım ve dudaklarımda acı bir tebessümle kalacağım. İşte o an neyi kaybettiğimi daha iyi anlayacağım, biliyorum. Yanında hep dünyanın en güzel kadını gibi hissettim. Ne kıyafetim, ne saçım, ne yüzüm, hiçbiri umurumda olmadı. Sen bana baktığında bütün kusurlarımı örten bir ışık vardı gözlerinde. Belki yüzümde çizgiler belirdi. Belki saçımda aklar çoğaldı. Ama sen bakarken hep gencim, hep tazeyim. Şimdi düşünüyorum da senin bakışların olmadan aynalara nasıl dayanacağım ben bilmiyorum. Birlikte sustuğumuz anları bile özleyeceğim. Bazen otururduk, hiçbir şey konuşmazdık. İşte o anlarda benliğimi saran o kaybetme kaygısı, baş edemezdim onunla. İçimden fırlayıp çıkan o hırçın kız, o çocuğa söz geçiremez seni darlardım. Ama o sessizlikle bile koca bir dünyanın sıcaklığı vardı. Bunu bilmeme rağmen o kız çocuğu yaramazlık yapardı. Şımarıp seni acıtmak isterdi işte. Kalbim kaybetmekten korkunca dilim dönmezdi güzel konuşmaya. Hep basmak isterdim damarına. İçimden geçeni değil de korkularımı kusardım yüzüne. Affet beni. Ama hiç düşmezdin sen bunlara. Tek kelime de edip canımı acıtmazdın. Bazı sessizliklerin derinlerden geldiğini bilsem de işte içimde şeytanla boğuşurdum hep. Çünkü biliyordum bir gün gideceksin. Şimdi o sessizliğin yerini derin bir boşluk alacak. Ve o hırçın kız bir daha asla şımaramayacak. Ben güçlüymüş gibi davranacağım belki. İnsanlar alışır zamanla diyecekler. Oysa alışılmayan şeyler vardır bir tanem. Senin kahvaltıda tabağıma fıstık içini çıkarıp bırakman gibi. Uyurken bacağını üzerime atman gibi. Kızdığında bile sesinin sonunda yumuşayan o ton gibi. Bunların hiçbirinin yokluğuna alışılmaz ki. Alışmak istemiyorum çünkü. Onlar senin. Anlıyor musun? Sadece senin.
Sana hiç sık sık seni seviyorum demedim. Seninle yaşadıklarım o iki kelimeye sığmayacak kadar büyüktü çünkü. Senin şakaların, bakışların, bana hissettirdiklerin, birlikte kurduğumuz o görünmez dünya. Çok sevme dediler hep. İnsan çok sevince kaybediyor biliyorum ama çok sevmeyince de eksik kalıyor işte. Canımın içi. Hem şükür hem isyan sebebimsin. Ve işte bu yüzden gittiğinde bile varlığın benden silinmeyecek. Seni anlamak istemiyorum. Eğer anlarsam hak vermem gerekecek çünkü. Bazı şeylere geç kaldığıma mı üzüleyim? Yoksa kalan zamanı kullanamadığıma mı üzüleyim bilemiyorum. Zaten artık bir anlam da göremiyorum. Sadece gitmek istiyorsun biliyorum. Sana veda ederken belki de tek tesellim bu olacak. Gerçekten istiyordu demek. Ben veda etmeyi bilmiyorum. Ya kırar dökerim ya da veda yok derim. Öyleyse sen veda et canımın içi. Hadi. Ömrümce burada seni bekliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.